Arkadaşlar merhaba, Eğitimin İç Dünyası kanalına hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'den bir son dakika açıklaması geldi. Okullarda devam oranı ve uzaktan eğitimle alakalı. Kısaca bu haberi değerlendireceğiz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, temel eğitim ve orta öğretimde devam oranının yüzde doksan beşin üzerinde olduğunu kaydetti. Bakan Özer, uzaktan eğitime geçilip geçilmeyeceği konusunda da bilgiler verdi. Arkadaşlar, okullarda şu an için temel eğitim orta öğretimde devam oranının çok yüksek olduğunu belirten Milli Eğitim Bakanı Özer, Türkiye genelinde devam oranı yüzde doksan beşin üzerinde. Bu velilerin ve öğrencilerimizin artık önlemleri alarak okula devam etme noktasında bir kaygılarının olmadığını gösteriyor açıklamasında bulundu. Açıklamasının devamında sınıf bazlı önlem yaklaşımı konusuna değindi. Bu süreçte öğretmenlerin aşılanma oranlarının yüksek olmasının en büyük avantaj olduğuna dikkat çeken Milli Eğitim Bakanı Özer, sınıf bazlı bir önlem yaklaşımı yürütüldüğünü dile getirdi. Bakan Özer, sekiz yüz elli bin sınıfımız var. Vaka nedeniyle zaman zaman bazı sınıflar uzaktan eğitime geçebilir ama önemli olan açık sınıfların varlığını sürdürmesidir. Diğer taraftan da on dört gün ara veren sınıflarımız dijital platformlar üzerinden sınıf uygulaması ile derslerine devam edebiliyor ifadelerine yer verdi. Son dakika açıklaması bu şekilde arkadaşlar. Şu anda yüz yüze eğitime devam ediliyor. Herhangi bir kısıtlama yok. Yeni gelişmeler oldukça Eğitimin İç Dünyası kanalından sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Eğitimin İç Dünyası kanalını takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.